Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Son dönemlerde gündemde oldukça yer alan ve birçok kanalda yeni dünya düzeni hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunan Erkan Trükten'den bahsedeceğiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
İyi seyirler dileriz.
Erkan Trükten kimdir? Erkan Trükten, 5 Ağustos 1980 yılında Bulgaristan Kırcaali'de doğdu. Komünist lider Todor Jivkov'un Bulgaristan Türklerinin isimlerini zorla Ortodoks Slav Hristiyan isimleriyle değiştirerek asimile etme politikasının sonucunda, bunu kabullenmeyen ve tüm mal varlığını Bulgaristan'da bırakan ailesiyle 1989 Temmuz'unda Türkiye'ye sığındı. İlköğreniminin bir kısmını Bulgaristan, bir kısmını da Türkiye'de tamamladıktan sonra, orta öğrenimine Kağıthane Lisesi'nde devam etti. Trükten, tarihin toplumsal kimlik üzerinde ideolojik bir araç olarak kullanıldığını küçük yaşta tecrübe ederek fark etti ve tarih eğitimi almak, onun ilk hedefi oldu. Tarih eğitimini İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde 1999 ila 2003 yılları arasında tamamladı. 2004 yılında artık nispeten demokratikleşmiş Bulgaristan'a giderek Sofya Üniversitesi Felsefe Fakültesinden, Küresel Düşüş, Modernizm, teziyle yüksek lisansını felsefe alanında yaptı. 2006 Haziran'ında Elif Yayınlarından, Modern Sığlık, Metafizik Derinlik kitabını çıkarttı. Çeşitli dershane ve okullarda tarih öğretmenliği yapan Trükten, bir süre İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki kuruluşlarda engelli bireylere yönelik, engelli kamu personeli seçme sınavı, danışmanlığı ve eğitimciliği yaptı. Bazı medya organlarının programlarında tarihi konularda konuk olarak çağrıldı, çağrılmakta, sivil toplum kuruluşlarında tarih felsefesi üzerine konferanslar verdi, vermeye de devam etmektedir. 2014 yılında İstanbul Üniversitesi Avrasya Araştırmaları Enstitüsü'ne giren Trükten, ikinci yüksek lisans eğitimine devam etmektedir. Fikirlerini ve araştırmalarını Okuma Odası ve Mitoloji TV YouTube kanalında paylaşan Trükten şiir, deneme, felsefi yazılar ve hikayeler yazmaktadır. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız.